Merhaba arkadaşlar, hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü konumuz Ekrem İmamoğlu. Sevgili arkadaşlar, bugüne kadar Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Performansını nasıl buluyorsunuz diye soracağız. Ee, Kadıköy'deki, İstanbul'daki vatandaşlarımıza ve bundan sonra Ekrem İmamoğlu'ndan ne gibi çalışmalar bekliyorsunuz diye sokaktaki vatandaşlarımıza soracağız. Bakalım ne gibi yanıtlar alacağız. Ben de merak ediyorum. İşte arkadaşlar, Kadıköy'deki röportajlarım başlıyor. İşte Kadıköy'deki rıhtımdaki röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda çok şık ve çok güzel bir hanımefendi arkadaşımız var. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İsminiz nedir?
Ege.
Ege, memnun oldum. Benim Neşer. Ege, bugünkü sorumuz şu. Ekrem İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı performansı nasıl değerlendiriyorsunuz ve bundan sonra kendisine ne gibi çalışmalar bekliyorsunuz?
Bilmiyorum, onu şey yapıyorlar mı açıkçası, biraz engelliyorlar mı? Hani onu düşünüyorum bazen. Hani beklediğimden daha az şey yapıldı gibi geliyor. Ha mesela toplu taşımaya indirim falan benim hoşuma giden şeyler, öğrencilere olan. Daha fazla şey ne beklerim mesela? Keşke trafik az olsa ya. Bir de ben kendi açımdan söyleyeyim.
Evet.
Ben ben vize işlerinden sorumluyum.
Mesleğiniz nedir bu arada? Harika vallahi, ne güzel. <laughs>
Şunu söyleyebilirim kendi açımdan. Ee, Bahçeşehir'de oturuyorum ben. on senedir oraya metro gelecek <laughs> gelmiyor bir türlü. Tek iletişim şey.
Tamam. Ee, Ege'ydi değil mi?
Evet.
Ege şu anda bizim e, tabii Ekrem Başkan da bunu izleyecek, inanıyorum. Karşında olduğunu düşün. Lütfen ona e, isteklerini söyle. Metro istiyorsun bir.
Metro istiyorum. İki, e, Kadıköy için şunu söyleyebilirim. Kurbağalıdere artık son bulsun lütfen. Kurbağalıdere hakikaten yıllardır, yani ben burada oturuyordum normalde.
Hı?
Çok çektik o dönemde Kurbağalıdere'nin kokusundan filan. Bir de toplanma alanları deprem için bu. Ayrıca hayvanlara olan e, beslemedir, bakımdır, bunların da artmasını çok isterim İstanbul'da. Çünkü çok fazla onlara ayrılan orman var diyeyim. Sadece orman, birkaç kişinin desteğiyle hayatta kalmaya çalışıyorlar.
Hı?
Onlara da daha çok destek yapmalarını beklerim.
Anladım. Vallahi harika. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Ya çok teşekkür ederim. Umarım ulaşır kendisine.
Ben inanıyorum e, kesinlikle ulaşacak. E, peki şöyle bitirelim artık yayınımızı. Buradan kimlere selam göndermek istiyorsun?
Eşime, anneme, babama.
Evet. Ve biz de sizin eşinize, annenize, babanıza ve bütün sevenlerinize sevgiler, selamlar diyoruz. Bütün İstanbul'lara da selam olsun ve Ekrem Başkan diyorsun.
Evet.
Ee, İnşallah İstanbul için güzel projeler üretmeye devam edecek diyor musunuz?
İnşallah daha fazla çıkar yani. Ben çok ümitliyim çünkü kendisinden. Gerçekten çok ümitle hani oy verdim. Çok isteyerek oy verdim.
Anladım. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Arkadaşlar işte İstanbul'daki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar merhabalar, ee, yayınımıza hoş geldiniz. İsminiz nedir acaba?
Ulaş.
Ulaş, memnun oldum. Sizin?
Buse.
Buse. Ee, memnun oldum. Şimdi arkadaşlar şunu soruyoruz bugün. Ekrem İmamoğlu'nun bugüne kadar Ulaş e, performansını nasıl değerlendiriyorsun ve bir İstanbul olarak bundan sonra başkanlığa ne gibi çalışmalar bekliyorsun?
Ya açıkçası önüne konulan zor şartlara rağmen elinden geleni yapmaya çalıştığını görüyorum. Ee, saydam ve şeffaf bir şekilde İstanbul halkına hitap ediyor ve e, ne yaptıysa göstermeye çalışıyor. E tabii metro ağları ve bunun gibi birçok şeyde bize hizmet etmesini bekliyorum. Ee, bunun dışında da yani İstanbul'un hem temizliği hem de trafik sorununu tabii ki çözmesini isterim gönülden ama zor olduğunu söylüyorum.
Bekliyorsun başkandan bunu.
Tabii zor bir görev.
<laughs> Evet.
İstanbul'da çok zor o.
Evet, siz ne düşünüyorsunuz peki?
<laughs> Ben Ulaş'a katılıyorum. <laughs> Bütün zorlukların üstlerinden gelmesini bekliyoruz tabii. Ama İstanbul gibi kalabalık bir yerde bunlar çok zor maalesef.
Yani bugüne bugüne kadar bir de gençler Ekrem İmamoğlu'nun da biraz engellediğini düşünüyor musunuz? Engellendiğini yani çalışmalarında.
E tabii ki yani belediyenin devraldığında açıklanan borçları olsun, e, metro inşaatlarının zaten yarıda bırakılıp kaç, kaçıldığı dönem olsun. Ya çünkü benim evimin tam karşısında metro inşaatı var.
Hı? Bu arada nerede oturuyorsun Ulaş?
Havuz gibi oldu, içi boş, güneşli.
Güneşli'de, evet.
Havuz gibi duruyor yani yıllardır. Ona mesela bir kepçe bile vurulmadı. Ya bu şartlarda kaç yıldır bekleyen şeyleri tekrardan he, e, harekete geçirdiğini görüyoruz. E, bunları da zor güç bela kredi bularak kendisi yaptığını hepsini bize açıkladığı için daha önce hiç böyle şeyler de olmadı.
Hmm.
Bu da çok güzel biz işte bizim için. Yani ne kadar paraya, nereden yapılıyor, borçla mı yapılıyor, kredi.
Peki şeffaf buluyor musun Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı çalışmaları?
Evet. Evet yani e, başlangıçta zaten meclis konuşmalarını e, bize açma, toplantılarını bize açmasından zaten şeffaf olacağını belli etti. Bu bence güzel bir şeydi.
Anladım. Çok teşekkürler. Sen neler söyleyeceksin bu konuda son olarak bir de?
Ben başarıların devamını diliyorum.
Peki. Peki.
Arkasındayız. <laughs>
E, şu anda şunu söyleyeceğim gençler. Ekrem İmamoğlu karşında olsa son olarak ona ne söylemek istersin?
Ne söylemek isterim?
Yani bir defa yaptığı çalışmanı destekliyor musun?
E, tabii ki de.
Yani sen mesela ya şu da olsa çok iyi olur İstanbul'da dediğin bir çalışma var mı?
İstanbul'da şu da olsa keşke.
Gençlik alanları.
Öyle mi?
Kesinlikle.
Tamam.
Yani gençliğin yapabileceği hiçbir şey kalmadı. Her yer veya meydanlar olsun, şeyler olsun hep boş.
Önemli bir konu tabii.
Yani gençleri açıkçası İstanbul'dan genç, ben kendim olarak söylüyorum, ben sıkıldım bu şehirden.
Öyle mi?
Yani çok kalabalık, çok dar ve bir genci hapset, hapsediyor gibi geliyor insana.
Yani daha çok böyle yeşil alanlar, ne bileyim insanların özgürce gezebileceği parkurların, alanların.
Bence tabii ki yani yani bu, bu İstanbul'da kusura bakmasınlar da yani çimen kokusu duyunca insan mutlu oluyor yani o raddeye geldik.
Doğru, doğru. O konuda haklısınız. Peki şöyle söyleyeyim artık gençler, yayınımızı böyle bitirelim. Buradan kimlere selam göndermek istiyorsunuz?
Buradan Ekrem İmamoğlu'na selam gönderelim öncelikle. <laughs>
Mutlaka alacaktır zaten Ekrem Başkan. E, çünkü hashtag olarak Ekrem İmamoğlu atacağımız için bunları izleyecek. Önemli tabii sizlerin görüş ve önerileri. Ona selam gönderiyorsun. Ailenden kimlere?
Anneme, herkese gönderiyorum, anneme, babama.
Tamam. Harikasınız. Sen kimlere?
Ben de aynı şekilde Ekrem İmamoğlu'na da herkese selamlarımı gönderiyorum. Kendi aileme de selamlarımı gönderiyorum.
Aa, teyzem de söylemek istiyorum o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Nerede oturuyor?
Teyzemi atlamayalım şimdi. Biz Avcılar'da oturuyoruz. Teyzem de tam, teyzem de babaannem de tam bir Ekrem İmamoğlu hastası. Onlara buradan çok selam olsun.
Evet, teyzeyle de çok selam diyoruz. Evet.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim gençler. Harikasınız vallahi. Özgürce, demokratça bize fikirlerinizi paylaştınız. Sağ olun, var olun diyoruz. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
İyi günler.
İyi günler, kolay gelsin.
Hoşça kalın. Çok teşekkürler. Sağ olun. Arkadaşlar işte İstanbul'daki röportajlar. Arkadaşlar röportajlarımız tüm hızıyla devam ediyor. İşte Kadıköy rıhtımdayız ve yanımızda çok güzel ve çok sportif bir hanımefendi arkadaşımız var. İsminiz nedir?
Merve.
Merve, memnun oldum Memnun Şen. Merve, bugün şunu soruyoruz. Ee, Ekrem İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı çalışmaları, performansını nasıl değerlendiriyorsun ve bundan sonra kendisine ne gibi çalışmalar bekliyorsun?
Yani şöyle, kendisi öyle bir zor zamanımda yardımcı oldu ki e, ben ayrılmak üzereyim şu anda. E, evleri temizliğe gidiyorum. Artık kursa geliyorum, manikür pedikür. E, bu sırada iki yaşında kızım var. Anne kart çıkarmış kendisi. Yani çok dua ediyorum kendisine. Hızır gibi yetişti diyebilirim.
Yani o uygulamasından çok memnunsun, öyle mi?
Aynen, kesinlikle Allah razı olsun diyorum. Ee, yalnız üç yaşına kadarmış herhalde uygulaması diye duydum ben ama keşke biraz daha yüksek olsa daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
O zaman bunun yaşını yukarıya doğru çıksın. Tabii Ekrem Başkan'a da bunu söylüyoruz.
Aynen, kesinlikle, kesinlikle.
Yaşını yükseltmesini istiyoruz.
Ee, onun dışında memnunum ya.
Tamam.
Herhangi bir memnuniyetsizlik yok.
Peki herhangi bir böyle İstanbul'da kendisini yapmak istediği, yapmasını istediğin bir çalışma var mı?
Yani şöyle, kadınlara yönelik biraz daha böyle hani kadınların arkasında dursa daha iyi olur. Özellikle hani ayrılmış kadınların arkasında dursa. Çünkü maddi açıdan gerçekten çok zorlanıyorum. Hani kendi ayaklarımın üzerinde durmaya çalışıyorum ama tabii destek de bekliyoruz yani bu konuda.
Anladım. Çok teşekkürler.
Ben <laughs> rica ederim.
Ee, buradan <laughs> kimlere selam göndermek istiyorsun?
<laughs> Yani kendisini çok seviyorum, öyle söyleyeyim.
Kendisine selam sevgi gönderiyorsun.
Çok selam eşine de, kendisine de, çocuklarına da.
Kendisiyle tanışmak istiyor musun?
<laughs> İsterim tabii ki, neden?
Tamam, o zaman Ekrem Başkan adını soyadını söyle, tanısın seninle.
Merve Yılmaz.
Nerede oturuyorsun Merve?
Nerede oturuyorum? Ataşehir, Kayış'ta.
Tamam, oradan Merve Yılmaz'ı buluyor, bulsun diyoruz Ekrem Başkan.
Aynen.
Çünkü Merve seni çok seviyor Ekrem Başkan.
<laughs>
Peki, görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Görüşürüz başkanım. <laughs>
Arkadaşlar işte Kadıköy'deki röportajlarımız devam ediyor.
Kolay gelsin abi. <laughs> Gidiyorum ben.
Arkadaşlar şu anda yanımızda çok naif ve çok güzel, çok sportif bir hanımefendi var. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. İsminiz nedir?
İsmim Fidan.
Fidan.
Evet.
Ee, hanımefendiciğim, e, şunu soruyoruz hemen bugün. Ekrem İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve bundan sonra kendisinden ne gibi çalışmalar bekliyorsunuz?
Vallahi şimdiye kadar yani tabii bu virüsten dolayı dediğiniz gibi de çok şey olmadı ama yine de güzel gidiyor. İnşallah daha iyi olur. Daha iyi güzel şeyler yapar. Bekliyoruz. Yanındayız. Bir şey diyemiyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Peki sen Fidan, e, yani şu an Ekrem İmamoğlu karşında.
Efendim.
Bir İstanbul olarak ondan ne istersin?
Gençlerimize bir an önce gençlerimizin eğitim amaçlı kısacası yani bir an önce gençlerimize yardım etsin. Okul e, olsun yani bu eğitim yani kendine gelmesi gerekiyor. Biliyorsunuz felç oldu. Hayat felç oldu zaten. Eğitim. Her şeyin başı eğitim. Eğitim.
Evet. Eğitim konusunda daha çok böyle çalışma bekliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'ndan.
Eğitim olmaz. Aynen. Çok. Evet. Evet.
Ee, peki çok teşekkür ederim. Buradan kimlere selam göndermek istiyorsun Fidan?
Buradan mı? Bütün, bütün sevdiklerime.
Evet. Fidan'ın bütün sevdiklerine sevgiler, selamlar diyoruz. İstanbul'da da sevgiler, selamlar. Arkadaşlar işte İstanbul'daki sokak röportajlarımız devam ediyor.
Maskemi çıkartayım.
Arkadaşlar e, röportajlarımız olanca hızıyla devam ediyor. Kadıköy İskele'deyiz. Yanımızda harika gençler var. Türk gençliği var. <laughs> Delikanlılar merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Yahya.
Yahya, memnun oldum senin.
Mustafa.
Efendim?
Mustafa.
Ha Mustafa, memnun oldum. Şimdi gençler bugün Ekrem İmamoğlu'nu soruyoruz. Ee, bugüne kadar Ekrem İmamoğlu'nun çalışma performansını nasıl değerlendiriyorsunuz ve bundan sonra kendisinden ne gibi çalışmalar bekliyorsun diye soruyoruz. Senden başlayalım.
Merhaba öncelikle. Ee, Ekrem İmamoğlu'ndan şöyle e, bir performans düşüklüğünü görüyorum. Ee, seçim olmadan önce çok güzel indirimler sağladı ama seçimden sonra o yaptığı indirimlere hep zamlandı. Özellikle öğrenci kartları olsun. Ondan çok Evet, öğrenciyim bu arada.
Ee, bu arada öğrenci misin? Tamam, evet buyur.
Ee, hani ondan çok büyük bir oy topladığını düşünüyorum. Sonradan yeniden zam geldi. Ha, yaptığı şeyler de var bu arada. Hani ben
Hani sen bu öğrenci olarak e, bu muz, muzdaripsin yani yaptığı zamlardan değil mi?
evet, evet. Aynen öyle. Yaptığı zamlardan muzdaripim. Hani ben şu an asgari ücretle çalışıyorum. Hani zama, doğalgaza da zam geldi, elektriğe de zam geldi. Ha, ama güzel şeyler de yapıyor. Hani met- metro çalışmaları olsun.
Hı?
Bu anaokulları mevzuları varmış. Yeni anaokulları açma. Hani onlar da çok güzel. Ama e, ilk ilk başladığı günkü performansı şu an veremiyor diye düşünüyorum.
Ama şimdi e, evet bizim için gençler çok önemli. Peki buradan başkan izleyecektir. Çünkü biz Ekrem İmamoğlu eşteki dağıtıyoruz. Ondan ne talep ediyorsun Ekrem İmamoğlu'ndan?
Ekrem İmamoğlu'nda e, Başkanımdan e, birazcık cüzi bir miktar indirim bekliyoruz.
Şu anda karşında o var. Evet. <laughs>
Genel şeylerde, faturalandırmalara cüzi bir miktar indirim.
İndirim bekliyoruz. Peki şunu soracağım hemen. Bundan sonra kendisinden ne gibi çalışmalar bekliyorsun? Onu da kısaca böyle bir alalım.
Ne gibi çalışmalar? Bence öncelikle İstanbul'un en büyük sıkıntısı ulaşım. Hani ulaşımda yenileme veya hızlandırma süreci diye düşünüyorum. Hani met- metrolar olsun, başka hatlar olsun, Marmaray hatları. Hani ya daha çok sıklaştırmak ya da çalışmalarını hızlandırmak. Görüyoruz zaten şantiyelerde de habire hızla çalışmalar devam ediyor.
Hı?
Hani işlemi hızlandırılmak benim için beklentim bu.
Peki, çok teşekkürler. Ee, delikanlı, sen bir soruyu biliyorsun. Sen e, hangi konularda Ekrem İmamoğlu bugüne kadar çalışma performansını nasıl değerlendiriyorsun? Nelerden muzdaripsin? Ve bugün bundan sonra kendisine ne gibi çalışmalar bekliyorsun?
Ee, öncelikle benim belediyecilik anlayışım, yani istediğim belediyecilik anlayışı sosyal belediyeden çok e, biraz daha proje bazlı, katma değer katabilecek ve şehrin marka değerini yükseltebilecek e, projeler bazında bir belediyecilik anlayışım var. O yüzden e, Ekrem İmamoğlu'nun e, daha çok vaatleri sosyal belediyecilik üzerine, indirimler olsun, e, sosyal hizmetler alanında gelişme olsun. E, bu konuda mesela e, Karaköy'e açılan yeni e, liman gibi, lüks liman gibi daha çok İstanbul'un marka değerini arttıracak, e, katma değer kazandıracak yatırımlar bekliyorum kendisinden.
Peki, çok teşekkür ederim. Gençler şöyle yapalım. Cumartesi yayınlayacağım ben bunu. Şener Bozbey İstanbul'un sesinden buradan kimlere selam göndermek istiyorsun? Onu da alalım.
Nereden anlamadım.
Ee, kimlere selam göndermek istiyorsun?
Anneme, babama, arkadaşlarıma.
Nerede oturuyor onlar?
Ortaköy'de. <laughs>
Ortaköy'de. <laughs> O zaman selam, sevgiler diyoruz annene babana.
Teşekkürler.
Peki sen kimlere sevgiler, selamlar gönderiyorsun?
Gerek yok. Ben
Gerek yok diyorsun. Zaten bizi tanıyan sevgimizi, selamımızı <laughs> almıştır diyorsun. Gençler e, harika konuştunuz valla.
Teşekkürler.
Ekrem İmamoğlu bunu izleyecektir, ben eminim. Sizlerin öneriniz de bizim için çok kıymetli. Çok çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.
Esen kalın başkanım.
Efendim?
Esen kalın başkanım.
<laughs> Harikasınız valla.
Allah'a emanet.
Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Arkadaşlar e, röportajlarımız olanca hızıyla devam ediyor. Şu anda e, Kadıköy'deyiz ve yanımızda çok harika genç arkadaşlarımız var. Merhabalar gençler, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederiz.
İsminiz nedir acaba?
Murat Toprak.
Murat, memnun oldum. Benim de Şener. E, Murat, bugün şunu soruyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun bugüne kadar yaptığı çalışmaları, performansını nasıl değerlendiriyorsun Murat? Ve bundan sonra bir İstanbullu olarak kendisine ne gibi çalışmalar bekliyorsun diye soruyoruz sana.
Ben iki bin on sekizden itibaren e, İstanbul'dayım. üç yıla yakındır. İlk geldiğimde e, belediye e, hükümetin elindeydi, AK Parti'de. Sonradan e, Ekrem İmamoğlu'nun eline geçti. E, kendisine de oy atmış bulunmaktayım. E, ben yani faaliyetlerini beğeniyorum. Tabii buna izin vermeyen e, mecriler var. E, İlçe, ilçe meclisinde. Ama şu şekil e, ben e, bir ara İ B B'ye başvurdum.
Hı?
Ben ilk ve acil yardım mezunuyum. İ B B'ye başvurdum.
Evet.
E, şeyler, alımlar yani başvurular ikide son bulması gerekirken yirmi dokuzunda bu e, bitip direkt beni mülakata çağırmayıp zaten e, alan kişiler belli. He, insan kaynaklarından kaynaklanan bir durum. E,
Yani bir şekilde mağdur edildin öyle mi?
çok evet mağdur edildim. Twitter e, Twitter'da da yazdım e, Murat Olgun Bey'e yorumlarda.
Bunu da Ekrem Başkan duysun.
Görmemişti büyük ihtimal. Yani e, Ekrem İmamoğlu'nun e, bu tür şeylerde yani yakınlık olmadığını biliyorum. Ama şayet başka partilerin e, bu duruma e, benim bu olumsuz bir duruma sokmalarından kaynaklanan bir şeyim var yani.
Anladım. Bu konuda diyorsun Ekrem İmamoğlu'na daha hassasiyet, konuya ilişkin daha yakın çalışma bekliyorsun değil mi?
Aynen, aynen o şekil yani e, şu an e, belediye başkanı ama e, tüm e, İstanbul onun elinde olmadığı için bazı yerlerde sıkıntılar yaşayabiliyor.
İlgilenmesini bekliyorsun.
Bizim de e, on, ondan tek istediğimiz e, liyakatli bir şekilde e, İstanbul'un yönetmesi. Güzel yani e, güzel faaliyetleri oldu. E, şu an İstanbul'dan memnunuz. Kendisinden de memnunuz. Yine olsa yine oyumu veririm.
Anladım.
Helal hoş olsun.
Ee, memleket neresiydi vardı?
Batman.
Batman. Batman'dan kimlere selam göndermek istiyorsun?
Batman'a, bütün Batman halkına selamlar yolluyorum.
Peki. Vallahi harika konuşun. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, sizler neler söyleyeceksiniz Ekrem İmamoğlu'nun çalışmaları hakkında? Bundan sonra da kendisine...
Gerçekten kendisi İstanbul hakkında bayağı e, uğraş gösteren birisi.
Ha, buyurun.
Yani kendisini bayağı iyi birisi. E, hatta biz Kartal tarafında oturuyoruz. Gökhan Yüksel bizim baş- başkanımız, bilirsiniz zaten.
Evet. Ha.
Ya bayağı etkileri var. Hani parklar olsun, çevre koşulu olsun bayağı bir etkisi var. Kendine teşekkürleri sunuyoruz. Bu kadar.
Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ediyoruz.
Evet.
Peki kızlar şunu söyleyeceğim. Bir İstanbullu olarak bundan sonra kendisinden ne gibi çalışmalar bekliyorsun? Mesela sen ya, ya İstanbul'da şu da olsun dediğin bir çalışma var mı böyle?
Ya o da yok da hani eğitim konusunda birazcık daha fazla e, önem gösterilirse daha iyi olur diye düşünüyorum.
Anladım. Ee, kızlar çok teşekkür ederim. Siz kimlere selam göndermek istiyorsunuz?
Ben buradan anneannemlere, teyzemlere çok selam göndermek istiyorum. Onları çok seviyorum.
Onlar nerede oturuyor?
Onlar da Batman'da oturuyorlar.
Batman'da.
Ve e, Kartal tarafından da kardeşim, annem, babam var. Hepsini öpüyorum burada.
Evet, hepsine sevgiler, selamlar diyoruz. Buradan Batman'daki bütün kardeşlerimizi selamlıyoruz. E, sevgilerimizi gönderiyoruz. Arkadaşlar bu genç kardeşlerimize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. İşte İstanbul'daki sokak röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar e, röportajlarımız devam ediyor. Şu anda yanımızda bir kardeşimiz var. Merhabalar. E, isminiz nedir acaba?
Özer benim ismim.
Özer. Ee, Özer yayınıma hoş geldin. Benim de Şener, Şener Bozbey. Ee, Özer, bugün şunu soruyoruz. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun performansını nasıl değerlendiriyorsun ve bundan sonra kendisine ne gibi çalışmalar bekliyorsun?
Yani eski belediye başkanım Beylikdüzü'nden tanıyorum kendisini. Gürpınar sahilde çok güzel çalışmaları vardı kendisinin. Ee, Gürpınar sahiline yeşillik kattı. Ayrıca orada mangalları falan da yasakladı. Yani aslında çevre bilinci olan bir kişi.
Ee, İstanbul'da çevre bilincini getireceğine inanıyorum açıkçası.
Peki şu anda Beylikdüzü ile İstanbul e, Belediye Başkanı olarak çalışmalarını değerlendirirsek nasıl?
Ya şu an değerlendiremem çünkü küçük bir yer Beylikdüzü, biliyorsunuz bir ilçe. Ee, İstanbul ise kocaman bir il. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun ilk defa aldığı bir vazife büyük bir vazife. Bu vazife de Ekrem İmamoğlu'na tabii ki yakışacaktır. Umarım, ben öyle düşünüyorum ama önünde büyük bir zaman var. Bu zamanı iyi değerlendireceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü Beylikdüzü'nde e, kattığı büyük şeyler var. E, tabii ki her belediye başkanı gibi o da eleştirildi. Eleştiriye açık bir insan.
Ama küçük bir belediyeden büyük bir belediye, şimdi İstanbul'un belediye başkanı oldu şu anda.
Evet.
E, uyum sağladı mı sence?
Ya onu onu değerlendirmek için çok kısa bir zaman aslında şu an İmamoğlu için.
Performansı ha, kısa zaman diyorsun.
Tabii ki kısa bir zaman. Yani nihayetinde bu zaman için e, İmamoğlu'nun şu anda yaptıklarına değil de yapacaklarına bakmamız lazım.
Bir potansiyel görüyor musun kendinde?
Planları, projeler. E, tabii ki projeler var. Elbette yani şu anda baktığımız zaman e, elektronik çağdayız. Yani yeni bir çağdayız. Artık her şey elimizin altında. Bu çağa ayak uydurabilecek bir potansiyelde kendisi de açıkçası. Çünkü internetten falan geçen Taksim'le ilgili bir projesi vardı. Projeleri de mimarları çizdirdi galiba. Öyle diyebiliyorum. Yani ben açıkçası İmamoğlu'nun şu anda yaptıkları değil de projeleriyle alakalı bir e, düşüncem var. Projeleri de e, ileriye dönük olduğu için ben onun yüzünden yapabileceğine inanıyorum açıkçası.
İnanıyorsun. Ee, özel bir saniye hemen şunu da çekelim burada arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir manzara var. Ee, çünkü Kadıköy e, şu anda iskeledeyiz. Özel şunu soracağım. Peki bundan sonra yani sen İstanbul'da yaşayan bir kişi olarak kendine ne gibi e, çalışmalar bekliyorsun özel olarak böyle?
Evet. Ya özel olarak şöyle, benim mesleğim olarak ben öğretmenim açıkçası. Ee, şöyle yapayım, ee, ben öğrencilerimi düşünen bir öğretmenim. Ve öğrencilerimle alakalı çevre bilincine sahip bir öğrenci nesli yetişsin istiyorum. Sporla alakalı beden eğitimi öğretmeni. Daha çok spor sahaları, daha çok spor teşvik olsun istiyorum. Ee, benim tek istediğim bu, biraz da temiz havaya ihtiyacımız var İstanbul halkı olarak. Temiz havanın da biraz daha fazla İstanbul'a değer katacağını düşünüyorum. Hepsi bu, bu kadar.
Peki, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, buradan selam göndermek istediğin birileri var mı?
Daha yok, teşekkür ederim. Size gönderiyorum.
Kime?
<laughs> Size gönderiyorum bari.
<laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Sağ olun.
Biz de sana sevgiler, selamlar diyoruz. Arkadaşlar işte e, Kadıköy'deki sokak röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda şu anda çok güzel bir kız arkadaşımız var. Çok naif, çok zarif. E, isminiz nedir acaba?
Yaprak.
Yaprak Hanım, memnun oldum. Benim de Şener. E, Yaprak, bugün şunu soruyoruz. E, Ekrem İmamoğlu'nun bugüne kadar performansını nasıl değerlendiriyorsun Yaprak? Ve bundan sonra bir İstanbullu olarak kendisine ne gibi çalışmalar bekliyorsun?
Em, yani Ekrem İmamoğlu'nu seviyorum. Her şeyden önce onu söyleyeyim.
Hı hı.
Em, yani çünkü her şeyden önce polemiklere dahil olmuyor ve e, sadece yani işleyişle, süreçle, sosyal aktivitelerle e, yani İstanbul'u daha hangi şekilde toparlayabilirim ve yani güzelleştirebilirim e,
Yani İstanbul için samimi bir şekilde çalışan bir başkan olarak mı görüyorsun?
Düşünceleriyle evet samimi. Evet, evet, evet öyle görüyorum. Yani açıkçası benim hiçbir siyasi parti taraf şey, tarafım yok.
Hı?
Sevmiyorum da açıkçası hiçbirini ama
Anladım. Zaten bence yani İstanbullu olarak bir siyaset üstü bir durum bu. Yani e, İstanbul'da yaşayan birisi olarak zaten ne bekliyoruz, ne gibi hizmetler bekliyoruz gibi soruyoruz. Hani bunu siyasette çok zaten ilişkilendirmiyorum. Çok haklısın.
evet. Yani şunu söyleyebilirim. Ee, ben üniversite öğrencisiydim, bitirdim.
He?
Ee, bizim zamanımızda hatta yani Beykent Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, tekrar İstanbul <laughs> Üniversitesi.
<laughs> Hangi üniversiteyi bitirdin? Harika, hangi bölüm?
Ee, ben orada görsel iletişim okudum. Ee, bir de iki tane daha farklı alan okudum tabii ki.
Harika valla.
Ben üç tane üniversite.
Buradan o zaman seni tanıyan arkadaşlarına sevgiler, selamlar diyoruz.
Evet, sevgiler, selamlar. Ee, şu sadece güzeldi. Bizim zamanımızda e, belediye e, A K P'deydi maalesef ve e, o zaman şu vardı. E, bütün sergiler e, maalesef ücretliydi. Şimdi e, tam tersi ücretsiz ve çok, bence bu çok e, yani e, öğrenciler adına bence bu çok çok önemli. E, onun haricinde biraz böyle e, yani ilçe belediyelerine ağırlık verilebilir. Ben Ümraniye'de oturuyorum ve Ümraniye Belediyesi'nin çalışmalarını sevmiyorum açıkçası.
Hı?
Çünkü <laughs> çok kötü Ümraniye <laughs> Belediyesi.
Doğrudur. Tabii lütfen rahat ol. Yani bizim için e, sizin demokratik, özgürce fikirleriniz çok önemli.
Evet evet kesinlikle yani.
Yani şu anda e, Ekrem Başkan, Ekrem İmamoğlu karşında olsa ona ne, ne söylemek istersin başka?
Öncelikle onu çok sevdiğimi <laughs> söylemek isterim. Öyle sarılmak istiyorum.
Harika valla. Başka?
Ee,
Ümraniye'de oturuyorsun. Çok oradaki belediyenin çalışmalarından memnun değilsin.
memnun değilim çünkü orada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Hiçbir aktivite, hiçbir sosyal etkinlik. Ya şöyle açıkçası benim istediğim şey şu ya. Yani artık hani kelli felli adamlara değil de e, sadece gençlere e, bir şeyler verilmeli. Yani artık onlar önde olsun. Artık onlar adına bir şeyler olsun. Yani istediğim şey o. E, bence İmamoğlu bizi de görsün. E, eminim yani hani görüyor ama bizleri görsün.
Siz derken nerede çalışıyordun? Şu anda ne iş yapıyorsun?
Ben bir ajansta çalışıyorum. E, ya bizleri de görsün derken şey yani hani gençleri de görsünler, bizleri toparlasınlar, böyle bir toplasın, böyle bir e, seminer yapsın, böyle bir sorularımızı ona yöneltelim, sohbet edelim, e, fikirlerimizi, hayallerimizi, ideallerimizi söyleyelim.
Ya bizi de görsün derken yani ne istiyorsun yani? Ha, gençleri de evet.
E, çünkü şu ülkede şu an e, gençler olarak hepimiz farklı ülkelere gidip ve orada yani ne, herhangi bir işte yani hani çalışmanın hayali içerisindeyiz maalesef. Ama İstanbul adına böyle güzel şeyler olursa her açıdan yani Biz de memleketimizde, ülkemizde yani ne kalırız. Ee, Ekrem İmamoğlu'nu çok seviyorum. <laughs>
Tamam. O zaman şöyle diyelim. Ee, sen Ekrem İmamoğlu'na şunu istiyorsun anladığım kadarıyla. Gençler olarak böyle konferanslarla falan sizi bir araya getirsin.
Evet.
Ona da daha birebir böyle ne yapmak istediklerinizi söylemek istiyorsun değil mi?
Beni davet edebilir.
Davet edebilir.
Beni davet edebilir.
O, o zaman ben şöyle söyleyeyim.
İletişimi de verebilir.
Ee, Ekrem İmamoğlu seni bulsun. Kesinlikle bulacağına inanıyorum. Adını söylediğin adı söyle lütfen.
Beni bulsun. Yaprak Yoldaş.
Yaprak Yoldaş, Ümraniye'den. Ekrem İmamoğlu ben inanıyorum e, Yaprak Yoldaş hanımefendisi çok seviyor.
Beni bulsun.
Mutlaka birebir iletişim kurmak istiyor sizinle Ümraniye'den. Ee, Ekrem Bey sizi bulacaktır ben inanıyorum.
Ya aslında söylemek istediğim çok şey var ama yani birebir ona söylemek daha güzel olur, daha faydalı olur. Ben ona inanıyorum. Ee, çok çok yani teşekkür ediyorum. Ee, bu kadar engele rağmen, bu kadar olumsuzluğa rağmen hala istikrarlı şekilde devam ettiği için ona çok çok teşekkür ediyorum. Umutlarımızı yeşertmişti seçim zamanında, ikinci defa yani onu yaptı. Şimdi biraz daha umutluyuz, biraz daha inançlıyız, ona güveniyoruz, onu çok seviyoruz. Biz her şeyin farkındayız. Ee, ama biz bir ayar, bir yani e, ayaklandığımız zaman susmayacağız. Ee, sadece gençler olarak şunu bilsin, biz hep onun arkasındayız ve onu çok seviyoruz.
Peki çok teşekkürler, sağ olasın. Ağzına sağlık, harika konuştun. Peki şöyle yayınımızı kapatalım. Buradan kimlere selam gönderiyorsun?
<laughs>
Seni tanıyan herkese mi diyelim?
Beni tanıyan herkese ama onları göndermiyorum ama Ekrem İmamoğlu'na çok selamlar, onu çok seviyorum.
Ailene. Peki. Ekrem İmamoğlu'na e, Yaprak'tı değil mi? Yaprak'ın çok selam var diyoruz Ekrem İmamoğlu'na. Ve e, birebirle bence e, ben de Ekrem İmamoğlu'nun yaprağı arayacağını ve birebir kendisiyle e, konuşarak e, bütün e, paylaşımlarını yapacağına inanıyorum. Arkadaşlar işte İstanbul'daki sokak röportajlarımız. Arkadaşlar şu anda yanımızda küçük kardeşimiz var. Merhabalar. E, ismin nedir?
Ben Ömer.
Ömerciğim, e, Ekrem İmamoğlu'na ne istiyorsun sen Ömer?
Telefon istiyorum.
Telefon istiyorsun. Nerede oturuyorsun Ömer?
Kurfalı'da.
Ha?
Pendik Kurfalı.
Ha, orada oturuyorsun.
Hı hı.
Telefonu yok mu Ömer?
Yok.
O zaman adını soyadını söyle. Ekrem Başkan seni bulsun.
Ömer Arslan.
Ömer Arslan Pendik'ten Ekrem İmamoğlu'ndan telefon istiyorsun öyle mi? <laughs> Evet. Sen ne istiyorsun hanım kız Ekrem İmamoğlu'ndan? İstiyor musun bir şey?
<laughs> Yok.
Evet. Ee, peki e, Ekrem İmamoğlu'nun çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsun Ömer? Ömer de değil mi?
Hı hı, İyi.
İyi değerlendiriyorsun.
Evet abi.
Ama diyorsun bana Ekrem Başkan bir telefon versin diyorsun, göndersin.
Yani iyi kötü yani telefon olsun da ne olursa olsun.
Ama böyle diyorsun Android telefon yani değil mi? Hani internete gireyim falan öyle mi?
Evet. Evet yani okulda E B A'ya girmek için falan.
Ha, Ebe'ye. Sen onun kardeşi misin?
Yok, kuzenim. Kuzenim.
Kuzenisin.
Yani oyun oynamak için, internete girmek için, E B A için. Öyle istiyorum.
Ben inanıyorum Ekrem İmamoğlu sana bir telefon gönderecek. Nerede oturduğunu bir daha adını soyadını söyle, oradan seni bulsun Ekrem İmamoğlu.
Ömer Arslan, Kurfalı Hürriyet Mahallesi'nde oturuyorum abi.
Bir daha tekrar lütfen.
Kurfalı Hürriyet Mahallesi.
Ömer.
Arslan.
Evet, Ömer Arslan. Ee, Ekrem Başkanım senden bir telefon bekliyor. Peki sana çok teşekkür ediyoruz. Bütün Pendik'e sevgiler, selamlar diyoruz. Arkadaşlar işte İstanbul'daki sokak röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar Kadıköy'deki röportajlarım olanca hızıyla devam ediyor. İşte gerçekten Kadıköy iskelesine böyle hemen bakın bir vapur yanaşmış durumda. Hemen yanımızda arkadaşlarımız var böyle. Merhabalar, selam. <laughs> Yayınıma hoş geldin. E, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, çok şükür.
Evet, memleket neresi?
Memleket Türkmenistan.
Türkmenistan. Ee, peki e, sen Ekrem İmamoğlu'nu tanıyor musun?
Yok.
Tanımıyorsun. O zaman şöyle yapalım. Sen Türkmenistan'a selam gönder. Kimlere selam göndereceksin?
Türkmenistan'da çocuklarıma selam gönderiyorum.
Nerede oturuyor onlar Türkmenistan'da?
<laughs> Daşoğuz'a selamlar.
Türkmence de konuş böyle.
Ee, Türkmen halkına Daşoğuz'a selamlar.
Tamam. Orada Şener Bozbey izlesinler, tamam mı? Şener Bozbey söyle.
Şener Bozbey'e.
Okey, okey. Peki e, biz de buradan bütün Türkmenistan'a sevgiler, selamlar diyoruz. Arkadaşlar sokak röportajlarım devam ediyor.